Anne, o horozu kestirtme, tamam mı?
Kestirtmem, kestirtmem. Ay, tek başına servise binmelerini yerim ben seni. Ay büyümüş mü benim oğluşum?
Anne ya!
Anne.
Karizmamı gösteriyor.
Ay, bu da senle toprak gibi horoz olacak ayol.
Sabi be. Sen naylon leğeni, büyük muşamba masa örtüsünü mutfaktan al, balkondan da horozu kap, aşağı garaja indir. Toprağım kahvaltıdan sonra bu adak işini halletsin.
Hemen babaannem. Hayırdır babaanne? Sabah sabah neye kaynıyor bu kız?
Adak işini halledeceğiz.
Sana söyledim, o horozu kesmek yok.
Günaydın.
Günaydın Toprak ve şu babaannene bir şey söyle.
Sana da günaydın toprağım. Geç kalmadan şu adak işini halledelim derim.
Babaanne bir yavaşta.
Bu işin yavaşı olmaz toprağım. Adak işi beklemez.
Asla olmaz ayol. Aa, sen adak adadıysan canım horozun günahı ne?
La havle dedim Pulli, çekil.
Çekilmem.
Seni de bağlarım horozun yanına balkona, çekil dedim Pulli.
Bağlamazsan küserim ayol. Toprak babaanneni durdur.
Leyla, az sakin ol hatun da.
Nasıl sakin olayım bir horozun kanına girerken? Seni de katil edecek bu pembe sultan. Ben buna asla izin vermem. Evet, asla vermem. Beni ezip geçmeniz lazım.
Leyla, çekil.
Asla. Sen narin ruhlu bir tek hücresin. Sen bir canavar değilsin, bunu yapamazsın.
Leyla, çekil hatunum.
Hayallerimi yıkma Toprak.
Yık toprak.
Sus babaanne!
Allah'ım ne bitmez çilem varmış benim ya Rabbim.
Haydi. Ay, Toprak ay! Ay beni bırak be! Ay adam bir bırak dedim! Ay Toprak ne olur sakın benim hatırım için kesme horozu ne olur!
Kes onu toprağım. Ha ben de horozu keseceğim.
Ay, ama Toprak!
Leyla, sence ben bunu yapar mıyım?
Ne bileyim ben.
Yapacak olsam ben alırdım o horozu. O yüzden şimdi usludur da bir an önce şu horozu alıp Osman abinin çiftliğine götüreyim. Tamam?
Ne yani? Kesmeyeceksin mi?
Horozu kesmeyeceğim de öyle bakmaya devam edersen
Ne yaparsın?
göstereyim ne yapacağımı.
Pulli yenge, muşamba örtü nereye du bulamadım.
Hay senin muşamlı örtüne.
Ay! Sen kesmesen bile bu iki cani kesecek ocağını morozu.
İçin rahat etsin. Bir şey olmayacak canım horozuna.
Uslu dur sen, uslu dur. Bitecek işin. Toprağım, bak oğlum, bu adak işidir. Eğer yerine getirmezsek...
Babaanne meraklanma sen.
Ha.
Hayır dağıtıp halledeceğim ben senin adağını. Bir daha da böyle saçma sapan şeyler için adak adayıp durma.
Aa, ama benim deve adağım...
Babaanne bir zorlama da. Allah Allah.
Havan batsın.
Ben hazırdım.
Pulli kazandı. Götür onları yerine. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.